Dün ekranlarınıza getirmiştik Karadeniz yaylalarındaki o güzel eğitim yuvası kasabayı, Yeşilce'yi. Ve işte o yeşillerin arasında büyümüş, o güzellikleri tatmış, herkesin tanıdığı çok ünlü bir isim. Hürriyet Gazetesi başyazarı Oktay Ekşi. Oktay Ekşi'nin ağzından Mesudiye ve Yeşilce'nin sırrı.
Türkiye, Mesudiye'nin Yeşilce kasabasına bayıldı. Aydınlık insanlarıyla, üniversiteye yurt olan dayanışmasıyla bir kasabadan daha çok olduğunu gösterdi Yeşilce.
E, köy enstitülerinin onlara verdiği misyonun gereğini yerine getirmeye çok çalıştılar. Kahvehaneye girdik. Şöyle bir yaklaştım, selamun aleyküm dedim. Biri döndü, burada günaydın var dedi.
Hürriyet gazetesi başyazarı Oktay Ekşi de Mesudiyeli.
Mesudiye sevgisi bizleri birleştirip de oraya bir şeyler nasıl kazandırdıysa, ki bunun daha yoğunu Yeşilce'de var, e, aynı sevgiyle insanlarımız kendi yörelerine sahip çıktıkları takdirde çözülmeyecek hiçbir şey yok.
Yeşilce'nin ana habere konu olduğunu duyunca çok şaşırdı. Ona da sürpriz oldu.
Bu ülke bizim.
Yeter, ben konuşacağım artık.
Tamam.
Ha. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Anadolu kadınıyım, çalışıyorum. Ha.
Bandı izlerken gözleri doldu.
Üniversite öğrencisi bitirdi. Bitirmezsen dedim kira alırım ama bitirirsen hiçbir şey yok. Şimdi her ay beni arıyor, baba nasılsın diye.
O biliyor zaten ama Türkiye'ye örnek bir Mesudiye'den, bir Yeşilce'den de gurur duyuyor. Kolay değil. Jandarma bu köyde olay yok diye taşınıp gitmiş. Boş karakol kalmış geride. Silahlı gücü yok ama üniversitesi var, yurdu var. Öğretmenler odası gibi bir köy meydanı var.
Oradaki gençler hakikaten şeyin, Yeşilce'nin o ilerlemiş, o modern, birbirine e, son derece seviyeli bir şekilde yaklaşan insanlar dünyasının bir parçası olarak orada o gençler de e, mevcut kimliğe renk kattılar. Onu daha da ileriye götürdüler.
Yeşilceli hem bahçesindeki bitkiyi yeşertip büyütüyor, hem de Türkiye'nin aydınlık geleceğini.
Mesudiye'nin de kurultayları vardır.
Mesudiye kurultaylarının lokomotifi Oktay Ekşi özetliyor Yeşilce'nin sırrını.
Yeşilce, tekrar ediyorum, Mesudiye'nin aydınlık bir çehresidir. Mesudiye o yörenin aydınlık bir çehresidir ve bütün bunlar da A. Demokrasiye ve modern Türkiye'nin temel değerlerine bağlılıkla birlikte Mesudiye'ye olan sevginin hepimizi oraya koşturmasının sonucudur. Diğer insanlar da, diğer yöre insanlar da pekala bunu yapabilirler. Belki çok daha iyisini de yaparlar.
Sayın seyirciler, Yeşilce'den Ankara'ya gidelim.